Merhaba arkadaşlar. Bugün köpeğim Pars'a etli kemik aldım. Yiyip kıramayacağı şekilde bakın şöyle. Ete çıplak elle dokunamadığım için de eldiven giydim. Hiç hoşlaşmıyorum böyle etli kemikli ama Pars'cığım için yapıyorum. Bakın şu ne kadar güzel gözüküyor değil mi? Tam ısırmalık. Bir tane de burada parça var. Şimdi bunları Pars için kaynatacağım. Kaynadıktan sonra da Pars'a vereceğim arkadaşlar. Tenceremize atalım. Düdüklü tencere bu arada ve kemik partisi başlasın. Pars'cığım bunu hak etmişti. Yolda bulduğu kemikleri yemek yerine Pars'cığım, annenin sana hazırladığı kemikleri yersin artık. Suyumuzu dolduralım. 10 dakika kemikleri iliklerinden ayrılıncaya kadar, 10 dakika değil 20 dakika kaynatacağım. Elim acıdı. Sonra da Pars'cığıma vereceğim. Düdüklü tencerede de kaynatıyorum. Daha hızlı olsun diye. Çakmağı da yakalım. Eldivenlerimi çıkartayım. Operasyon bitmiştir çünkü. Şöyle koyayım. Bu ocağı mı yakayım? Bunu mu yakayım? Ben yanmayayım. Kemik partisi için kemiklerimiz ocağa atıldı arkadaşlar. Piştikten sonra Pars'la kemiklerin buluşmasını da çekeceğiz. Pars'cığım da burada kemiklerin pişmesi için çok heyecanlı. Değil mi oğluşum? Kemik partisi mi var? Bakın arkadaşlar. Nasıl bekliyor. Tamam oğluşum bekle. Tamam oğlum, birazdan olacak. Sakin ol. Kemiklerimiz kaynamaya başladı arkadaşlar. Birazdan Pars'cığıma hazır hale gelmiş olur. Evet arkadaşlar, Pars için kaynattığım kemikler pişmiş bulunuyor. Bakın şöyle. Çok güzel gözüküyorlar. Çok büyük bir parça. Şimdilik o kadar büyük bir parça vermeyi düşünmüyorum Pars'cığıma. Bakın arkadaşlar. İliği falan da var. Şöyle koyalım. Birazcık soğumaya bırakalım. Şu küçük parçayı da şimdi vereyim mi, sonra mı vereyim? Benim favorim şu küçük parça arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel pişmiş. Düdüklü tencerede Pars'cığıma kemik pişirdim. Söz verdiğim gibi hep dışarıdan eski kemikleri buluyordu. Ben de almak zorunda kalıyordum mikrop kapmasın diye. Bu sefer Pars'cığımın yutamayacağı şekilde güzel kemik parçalarını bulduk ve kaynattık. Birazdan Pars'la kemikleri buluşturacağız. Ama önce soğumasını bekleyelim. Merhaba arkadaşlar. Kemiklerimiz şu an soğudular. Pars'cığım da burada bekliyor. Üzerlerinden duman çıkıyor ama ben test ettim. Soğumuşlar. Hatta şimdi tekrar dokunuyorum. Pars'cığım. Bak anne sana sözünü tuttu. Sana kemik pişirdi. Bundan sonra dışarıdaki eski kemikleri yemek yok, tamam mı?
Tamam mı? Dışarıdaki kötü çamurlu kemikleri eve getirmeyeceksin. Parsa kemiği arkadaşlar balkonda vereceğim. Çünkü bu çok yağlı bir şey. Hani eve bulaştırırsa evden çıkmaz. Bakın ne kadar heyecanlı. Kimin kemiği bu oğlum? Dur. Dur ya. Pars dur, tamam. Tekrar teyit ediyorum arkadaşlar. Üzerinden duman çıkıyor ama o kadar sıcak değil. Balkona gidiyoruz. Parsçıma şöyle bir kemik yeme yeri hazırladım. Heyecan dorukta. Kemikler burada. Dur bakalım, dur. Bir saniye Pars. Biraz daha soğusun diye bekliyorum. Bir saniye dur. Şşt, bağırma. Bağırmak yok. Ya dur. Aferin. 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 Üstünü başını kemik yaptın. Aferin. Ortalığı ayağa kalk. Bak kemik orada. Arkada kemik arkada. Kemik tenceresini, kapağını, tabağını düşürdü ya. Ben ona verecektim. Biraz daha soğusun diye bekliyordum. Açık havada. Dayanamadı beyefendi. Afiyet olsun. Soğuması için bekletecektim beyefendi ben onu. Bakın arkadaşlar üstünü bile kemik yaptı. Ben ise şu kemikleri şu kartonun üzerine alayım. Bakın ne kadar güzel ya. Afiyet olsun oğlum, şifa olsun. Pars Bey'in kemik ziyafetini izleyin. Ya bu kemikler arkadaşlar inanın şu kemikleri dışarıda bulsaydı ve onun 15 yıllık kemik olsaydı yiyeceğim diye canı çıkardı. Niye öyle ilgilenmiyorsun Pars? Gerçekten sıcak değil arkadaşlar. Bakın. Sıcak değil yani. Kemik yeme dansı yapıyor da olabilir. Hadi oğluşum. Hem de kemikler etli kemik arkadaşlar. Bakın. Afiyet olsun, şifa olsun. Acele etme, tamam mı hiç? Nasıl da etrafında fır dönüyor resmen. Bu kolilerin üzerinde yerse hiçbir sorun yok arkadaşlar. Etraf yağ olmaz. Şu çok güzel ya. Benim favorim şu kemik.
Ula Pars yesene kemiğini. Kaçırmaya çalışma. Benim senden o kemiği almayacağım. Çünkü bu temiz bir kemik ve sağlıklı bir kemik. Duydun mu? Balkonda olduğum için aşırı derecede heyecanlıyım arkadaşlar. Heyecandan sesim titrerse kusura bakmayın. İlk defa köpeğime kemik pişirdim. Mutlu oldum açıkçası. Değil mi Pars? Hala istediğin performansla yiyemiyorsun ama Pars'cığım. Bakın şu kemiğin güzelliğine ya. Üzerini kemik yaptı arkadaş Pars'cığım ya. Pars, kemikler orada, bu tarafa gelme. İştahla yemesi için elinden alıyormuş gibi mi yapmam lazım? O zaman mı kıymetli olacak? Kaç dakika pişti onlar, haberin var mı Pars'cığım? Kafana kalkmak için söylemiyorum, yanlış anlama. Hayır hayır hayır, hayır. Dışarı alma, hayır hayır hayır. Dışarıda yemek yok, hayır. Kıyamam ya, o küçük ağzıyla tutamıyor kemiği. Bir ona gidiyor, bir buna gidiyor. Yakışır oğluma, yarasın. Yarasın aslanıma. Afiyet olsun bir tane. Bakın ya. Tam Parsçığımın ağzına layık. Ne oldu? İşte bu Parsçım ya. Al şöyle ağzının hepsine kemiğini. Ye doya doya. Bakın nasıl yalıyor. Ama her şey çok iyi, çok güzel. Şu kemik kokusu çok kötü ya. Eski kemik de olsa, yeni kemik de olsa bir şekilde kokusu oluyor.
Bence Pars şu an çok şaşkın. Değil mi oğluşum? Pars'ım arkanı bize dönme. Biz de görebilir miyiz lütfen? İştahla yediğini ben de görmek istiyorum. Pars'cığım arkanı bize dönme oğlum. Bakın arkadaşlar işte. Şu an mutlu oldum. İştahla yemeye başladım. Kameraları görünce hemen kibar olan oluyor. Kameralar olmayınca. Hiç de göstermiyorsun Pars ya. Sıra bu kemikte değil mi oğluşum? Pars'cığım. Bak kemiklerini kırıp yeme ama, tamam mı? Koca kemikte yine kemik kırılacak yerler buluyor arkadaşlar ya. Pars yapayım derken göz çıkartmayalım sonra da. Ya şu kadarcık kemiği de kırıp yiyebiliyorsan sana da helal olsun. Ne diyeyim ben sana. Bakın arkadaşlar kemiklerin son hali. Kırma diyorum, kırmaya çalışıyor.
Afiyet olsun tekrardan oluşum. Neyse arkadaşlar, ben şimdi gideyim. Pars da balkonda rahat bir şekilde kemiğini yesin. Daha fazla hayvanı rahatsız etmek istemiyorum. Otur kemiğini ye Pars, aklım bende olmasın. Şu kemik tabağını da önüne koyayım da kemik suları var. Bunu yalar diye düşünüyorum. Ha bakalım. Çok kötü kokmuş ya. Balkonun geri kalanında yemek yok, tamam mı oğlum? Bu kuleden dışarı çıkmak yok, tamam mı Pars? Neyse arkadaşlar. Pars'cığımı rahat bırakayım. Kırma diyorum, kırıyorsun ama Pars. Sonunda iştahlı yiyebildi ya. Normalde ben bir yere giderken Pars peşimden gelmek isterdi. Şimdi önünde kemik var ya, asla bakmıyor. Şimdi bir de kapıyı kapatalım, bakalım ne yapıyor. Tamam oğlum, tamam. Sen kemiğini yemeye devam et, tamam mı? Bakın hiç peşimden geliyor mu? Bak hiç peşimden geliyor mu? Anladığım kadarıyla kolilerden başka yere götürmeyecek arkadaşlar. Bu kemik yeme partisi ya da ritüeli uzun sürebilir. Pars'ın yatağını da şöyle kenara bir yere koyabilirim. Yani oturarak yesin hayvancağız. Acele etmeye gerek yok değil mi oğluşum? Nasıl da kaldırıp kaldırıp fırlatıyor. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Hayır, gelmiyorsun. Kemiğini yemeye devam et Pars, gelme yanıma. Hadi görüşürüz oğlum, bu sefer kesin gidiyoruz. Hadi bay bay oğlum, afiyet olsun tekrardan, yarasın şifa olsun. Pars'ı bıraktım arkadaşlar kemikle baş başa. Şuradan şöyle görebiliriz. Hem oyalanmasını da sağlar. Pars için de çok iyi oldu. Bakayım. Koca kemiği mi aldın sen? Tamam tamam, rahatsız etme tamam. Hadi görüşürüz.